Selam arkadaşlar. Avrupa One Man Squad e, bir ağır silah modu maç attım. E, üç dört maç bayağı bir uğraştım yani bu maçı yakalamak için ama sonunda istediğim gibi bir maç oldu. Ben oynarken çok keyif aldım. Umarım siz de izlerken keyif alırsınız. İyi seyirler. Mayta Power atlıyorum. Hemen bir silah bulmayı umuyorum. Silah bulamazsam helikopteri alıp kaçacağım. İnenler vardı üstümde. Hemen şunu alalım, hemen şunu alalım. Adamlar geldi, geldi, geldi. Bir takım geldi. Oh, üç kişi, üç kişi. İkisi bindi, ikisi bindi helikopter. Hemen alıp kaçacağım. Ya da şurada durup onları alsam mı acaba? İneyim şurada. Bence onları alırım ya. Hemen gelsin bir tanesi. Bir tanesi kaçıyor. Arkadaşı geldi. O birini de yumruk atmaya çalışıyor. <laughs> Şunu bir yesin bakalım. Tadı nasılmış. Ben de seni yumruklarım ya. Yumruğa yumruk. Gel buraya gel. Kaçma, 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 kaçma. Hayır, intihar etti. Evet, kaybettim maalesef. Bir dahaki sefere. Arkadaşı gelir onun şeyini almaya. Tabii yaşarlarsa. Ben şunu da bakayım. Şurada aşağıda birileri var. Hemen onları da almak istiyorum. Şöyle dikkatli olmamız lazım. Çünkü elimde başka bir şey de yok ki. yedi tane mermim kaldı. Tank geliyor. Helikopterler uçuyor. Burası tam bir savaş alanı ya. O tank kimin? Helikopter bunlar zaten birisi kaçtı. Şurada sesler var hala. Ayak izleri görüyorum. iki tane. Oh oh, biri daha çıktı. Şunu da alırsam biraz rahatlayacak gibiyim. Evet, o da gitti. Ama bu bayıldı. Bunun arkadaşları var burada. Hemen diğer izlere bakmam lazım. Bir de artık yani mermim de azaldı. Aşağı inmek zorundayım. Kask yelek hiçbir şeyim yok. Şu M dördü alalım hemen bir elimize silah. Kendimizi rahat güvende hissedelim. Hala burada birileri var ama. Çünkü ses geliyordu şu taraftan. Oh. Merdivende mi o? Onu bir sprey deneyelim de. Ha, dürbünümüz yok ki. Bak şimdi kaçacak o yukarı. Bir de pompalıyla sıkıyor. Ha. Normal silah olsa belki almıştı beni. Ama şu, şunu alalım. Bu bot. Aynen bu bot. O adam nereye kayboldu ben anlamadım ki. O kadar baktım halbuki adam yok. Kayboldu. Neyse şunu unutlayıp devam edelim. Şurada biri yatıyor. Evet, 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 evet. Aa, bu adam o bence. Aynen gelmiş buraya yatmış ya. Abi nasıl bir şeydir bu ya? Böyle yılanlık mı var? Hani ne yapacaksın? Beni pusuya mı düşüreceksin böyle? Biz bunu yer miyiz ya? Gördüm ben seni orada kabak gibi görünüyorsun. Yani bir de git cover al, bir şey yap. Binanın içinde bekle yani. Bu kadar saçma bir oyun tarzı var mı? Hemen ilerliyorum. Şurada birisi var. Ona bir deneyeyim. Kaçma oğlum. Kaçma, ye bunu. Ye bunu, en sevdiğin. Seversin. Hoppa. Bu da bot herhalde ya. Çünkü öyle ortalıkta dolaşan adam ben bilmiyorum yani. Bir araç maraç bir şey alırsın.
Şu tank alıp hemen bir ilerleyelim biraz. Biraz çatışmaya girmek istiyorum artık. Yani bu Mayta'dan güzel çıktık ama. Mayta Power'dan altı leşle. Şu arkamızda araç var, bizi takip ediyor. Bunlar kaç kişi? Ya ben tank alıyorum ki özellikle patlamayayım diye. Hemen şurada bir duralım. Hemen kollamak istiyorum arkayı. Onlar bu binada çatışmaya girdiler. Orada birileri var. Hmm. Onlara gitmişler. Ben de bana geliyorlar sandım ama. Neyse ben onlarla çatışacağım şimdi. Şöyle dikkatli olmam lazım. Roketim yok. Benim bir R P G bulmam lazım. Arkada da birileri var. Buradan birileri bir şeyler deniyor bana. Adamlarda güdümlü var herhalde ya. Şu tarafa bakacağım. İki tarafı da kollamam lazım. Yani bunlar onun arkadaşı mı yoksa başka birileri mi bilmiyorum. Evet evet gördüm. Adamları gördüm. Adamı gördüm. Kırmızıda biri var. Gel buraya, gel buraya. Ye şunu, aferin, aferin. Arkadan da deniyor. Arkadan oynuyor arkadaşı herhalde. Aynı takım mı bunlar bilemiyorum şu an. Ama arkadaşı gibi o bana burayı oynuyorsa arkadaşına söylemiştir büyük ihtimal. Hemen onları şöyle dikkatlice şuradan. Ya, ah bir R P G olacaktı ki şimdi. İşlerin boyutu değişecekti. Şurada biri daha var. Onu da alalım. Hoppa, güle güle lobiye. O bot herhalde. Şimdi bunların arkadaşı gelecek bence. Bunlar ee, bilmiyorum ya dört kişi de olabilir. Evet geliyorlar. Geliyorlar. Oynuyorlar bana. E, tahminimce iki kişi. Solda da biri var. Solda da biri var. Sola geçti. Sol. Duyuyorum şu an. Aha, denemeye bak. Yani ne yapacaksın şimdi oradan şey demirleri yıkıp kafamın üstüme mi düşüreceksin? Yani ne nasıl bir şeydir bu? Al şu bombayı. Seversin. Solluyor. Görüyorum seni. Gel oğlum. Gel soldan. İkisi de sola geçmiş bu arada. Bak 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 üstüme oynayacaklar. Bak beni bak bak bombalıyor oradan. Bir şeyler deniyor bana. Roket atıyor. Bir şeyler yapıyor. Ha, roketimiz yok ya. Sen gel şimdi ben sana başka bir şey deneyeceğim. Eve çekeyim seni bir. Sen bir evin çatısına bir çıkayım da sen gör o zaman bakalım. Rahat rahat. Art, yani burada mantıklı oynamam gerekiyor biraz. Çünkü hani öyle açıkta çatışacak bir silahım yok. R P G'ye ihtiyacım var. Hala bulamadım ve şunları biraz hadi. Ah be düşüremedim ya. Biraz daha sıkmam lazım ona. Açım kötüydü ya. Pencereden açım değişti. Şimdi çatıya çıkayım çatıdan. Ben yiyeceğim bunları bak şimdi izle. Bak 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 bak. Yedi biraz, yedi biraz. Yedi biraz kafasına. Diğeri nerede? Diğeri nerede? İkisi de mi eve geldi? Ha, biri buradaymış. Tamamdır, çok güzel be. Çok güzel. Şunu indirelim hemen. Arkadaşı biraz korksun. Bu onların arkadaşıydı bence ya. Geliyor. O da burada. Solda bak şimdi. İzle bunu. Al. Al bunu. Bak buraya. Bak buraya. İşte bu. Çocuk adam. Seversin sen bunları. Çok güzel yedik bunları ya. Saygılar efendim. Bir dahaki maçta bekleriz.
Hemen şunları hızlıca bir bakalım silahların ne varmış. Hadi bir R P G çıksın ya. Artık çıksın, hak etmedik mi? R P G hak etmedik mi? İşte, işte, işte R P G'mizi alalım. Oh tamamdır mis. Hemen R P G'mizi alalım ve oyuna kaldığımız yerden devam edelim. Artık çok fazla kill istiyorum bu saatten sonra. Tankımızı bıraktığımız gibi. Tankı bırakmam. Tek başıma oynarken kesinlikle tank kullanıyorum. Çünkü hani araç tek, e, şeyde patlıyor. Tek R P G'de patlıyor. Hiç gerek yok. Güdümlü de en azından bunda iki tane atması lazım. İki kişi aynı anda sıkarsa onu bilemem ama. Şurada bir sesler vardı. Şurayı kontrol etmek istiyorum. Helikopter, helikopter, helikopter. Gel buraya. Gel buraya şunu. Bak bak görüş açısından niye çıkıyorsun ki? Az daha sıkacaktım. Gel. Mermim yok. Ben buna sıkıyorum ama mermim yok yani. Mermim yok. Şurada bir şeyler bulmam lazım. O adam kaldırmaya gitmiş. O helikopter oraya mı gitti o ya? Sen ne ara oraya gittin arkadaş? Baksana orada bir şeyler olmuş. Tanklar, manklar, helikopterler patlamış. Yani millet burada sayıyı o zaman azaltmışlar ya. Ben çok geç kaldım kill almaya. Ya ne yapayım ben de sprey deniyorum ama hiçbir şey gitmiyor. Mermim yok yani. Yani son mermileri adama öylesine harcıyorum yani. Bu da biraz saçma oluyor ama. Yok yemez o ya. Ya bir tane yedi, bir tane yedirdik. E, bu da bir başarı be. O kadar uzaklıktan yani. Dürbünümüz yok. Hemen tank alıp devam etmek istiyorum ya. Kill istiyorum, kill. Şöyle dört beş kill istiyorum peş peşe. Hemen şurada silah değiştirmek istiyorum. Silahımı değiştireceğim. Şu evlere bakayım. Aşağıda da se-, şeyler var. Oradaki sandığı aldılar. Evet almışlar. Orada bir çatışma da olmuş zaten. Hala birilerine vuruyorlar. Acaba orada adam var mı ya? Ben oraya bassam mı? Buradan hiçbir şey yapamayacağım. Çünkü hani biz onu ne kadar vurabilirim ki oraya? Baksana hiç gitmiyor bile yani. Çok saçma bir. Yakın silah bu ya. O zaman oraya basmalarımız yok mu? Helikopterimiz de bir şey yapamayacak. Öylesine bir sıkıyorum ya. Maksat şey olsun hani. Burada olduğumuzu bilsinler. Ben şimdi onlara helikopter, şey, helikopter diyorum. Tankla basmaya gidiyorum. R P G'miz var artık. Artık yakın çatışabiliriz. Şöyle gelelim arkalara doğru. Dikkatli bir şekilde. Şimdi direkt dibine girmek olmaz. Biraz temkinli oynamamız lazım. O helikopterini patlatabilsem aslında iyi olur da. Neyse bize de yarayabilir o helikopter. Ama şu evden bir açımız var mı? Aa adam solda solda. Evet. Eve bakıyordum az daha. <laughs> Tam kafaya işte.
Seviyorum ya bu silahı. Ya seviyorum yani. Ses var. Ses var solda. Solda ses var. Araç geliyor. Araç geliyor. Tank mı? Evet. Geliyor. Şu bir. İkinci atışımız geliyor ve muhteşem bir atış. İşte bitti. Tek kişiymiş ya. Şöyle üç dört kişi olsaydı da güzel bir leş alırdık ama ya. Saygılar efendim. Bir dahaki maça bekleriz. on iki leş yaptık şu an. on bir kişimiz kaldı. Ya bir dört beş kill daha alırım herhalde bu gidişle. Ya şöyle tek seferde bir üç dört kill almak istiyorum ya. Hemen şuradan bir silah değişelim. Groza, Groza. Hmm, Groza alınır ya. Severiz Groza'yı. Groza'yı alalım. Hemen silahlarımızı falan değişelim. Şöyle alan da geldi. Helikopterimiz var. Hemen alana gireriz. Sıkıntı yok. Bir şöyle bir school taraflarına gitmeyi planlıyorum. Orada birileri vardır. Güzel bir leş alacağım umarım. Hemen helikopterle alanımıza girelim. Kaldığımız yerden devam edelim leşlere. Evet. Evet. Burada bir helikopter var. Hemen şu üste inip onları almak istiyorum. Hemen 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 gel gel gel. Onlar da uçuyor. Evet. O üçü birden. Üçü birden düştü. O sonuncu. Hayır. Hadi be. <laughs> Sonuncu artık bu sonuncu intihar etti. <laughs> Üç tane arkadaşı düşünce tabii. Of çok iyiydi ya. Saygılar efendim. Saygılar. İşte istediğim kill ya. Şöyle üç dört leş birden istiyordum. Çok iyi oldu bu. Moral motivasyon yerine geldi. Fazla kill alamayacağım diye korkuyordum. Evet, son adamlar artık bunlar. Son adamlar. Orada tank var. Evet, buradalar buradalar. iki üç kişi var orada. Bunlarda keskin silah da var. Oo. Şuraya bir tane deneyelim. Bunlar beni uğraştıracak gibi görünüyor. Hiç sabit durmamam lazım. Şimdi bir tane roket yersem bütün oyun mahvolur. Sürekli hareket halinde oynayacağım. Bunlar beni basacak büyük ihtimal. Yaklaşıyorlar herhalde. Ben içeriden gideceğim. Şimdi buradan tutturamıyorum ya. Şu camdan bakmam lazım onlara. Evet, yaklaşmış bu tarafta, sağa geliyor. Al şunu. Hadi işte bu be. Bir tanesi gitti. Biri baygın. Hemen bir tane daha indirsem de üstüme, üstüme oynadılar. Oo, alan yaptı üstüme. Evet, ya onda. O çok iyi be. O King'lermiş. O sabahtan beri adam haritayı temizliyordu. Bunlarmış. Şunları alalım hemen. İkisi baygın. Evet, onlar gitti biri. Çok güzel oldu ya. Şu pencere iyi koymuşlar buraya. Yoksa halimiz duman yani. Bakalım birisi ne yapacak? Bunlardan kaç kişi kaldı? İki kişi mi? Tek kişi mi? Bilmiyorum ki. Kalanlar kaç kişi? Son takım mı acaba bunlar? Biri soldan oynuyor. O kapıyı kırdı. O iki yüz kırk dokuz var adamda. Atamıyorum ya. Atamıyorum. Atamıyorum. Ee, geçelim o zaman. Groza'ya geçelim. Madem vuramıyoruz. Groza'ya geçelim. Otomatik ölmek istiyor arkadaş. Yapacak bir şey yok. <clears throat> Al şunu. Yersin. Aferin. O sonuncuymuş ya. Tek kişi kaldı. O da burada değil.
Bakalım bakalım. Teke tek. Evet. Evlerde. Tokilerdeymiş. Adam Tokilerde. Oradan buraya oynuyor. Roket oynuyor. Biz de bir roket deneyelim. Rokete roket. Ama şu arkadakilerde bir keskin vardı. Onu almam lazım. Ben buna bir şekil yapacağım. Son adamı çok şekilli öldürelim değil mi? Yani hak etti ya. Hak etti. Şu A V M'yi alalım. Son adamı A V M ile vuralım ya. Yani kapanışı muhteşem yapalım. O buraya roket oynuyor ama ben onu çok farklı şey oynayacağım. Bir de benim açımı da görmüyor şu an. Evet. Evet. Çıkar. Oh evet. Bak şimdi izliyorsunuz. Çıkar kafayı oğlum. Çıkar. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Görüşmek üzere. Son vuruşu da A V M ile yaptık. Muhteşem bir maç oldu. Kanaatimce siz de eğlenmişsinizdir. Ben çok keyif aldım bu maç. on dokuz leş, iki bin beş yüz on dokuz hasarla oyunu güzel sonlandırdık. Başka bir oyunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.